Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Pig Finans'ın analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz arkadaşlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. Pig Finans'ta güncel fiyat şu anda 456 seviyesinde ve bizim 442'de desteğimiz var. Ana destek şu an için bu seviyenin altına geri çekilme gelmedi. Bundan önce de denemesine rağmen gelmedi arkadaşlar. 468'de de direncimiz var. Ayrıca direnç seviyeleri birbirlerine şu an için yakın seyrediyorlar. Çünkü arkadaşlar hareketler kısıtlı. Hareketler kısıtlı olduğu için de direnç seviyeleri aralıklı bir şekilde birbirlerine yakınlar. Pig Finans'ta şöyle bir olay var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu bir meme coin, şaka coin'i, Shiba, Doge gibi bir şaka coin arkadaşlar. Fakat Pig Finans'ı diğerlerinden ayıran birkaç tane özellik var. Bu özelliklerden bir tanesi Binance'la bir anlaşması var arkadaşlar. Elinde Pig Finans tutan yatırımcılara NFT dağıtıyor. Yani NFT havuzundan airdrop olarak NFT hediye ediyor arkadaşlar. İkinci bir güzelliği ise balinalar coinleri bildiğiniz gibi manipüle ediyorlar. İşte yükseldiği zaman dipten toplu alıyorlar. Yükseldiği zaman satıyorlar. Pig Finans'ta şöyle bir güzellik var. Maksimum arzın sadece yatırımcıya %1'ini alma olanağı sunuyor. Yani balina da manipüle edemiyor piyasayı. Coin mesela yükseldi, pump'ını yaptı. Elindeki malın hepsini boşalttırmıyor. Zaten %1 alma olanağı sunuyor maksimum arzın. Balina da %1'ini sattığı zaman bu da coin'i çok fazla etkilemiyor arkadaşlar. Ayrıca meme coin'ler arasında dip seviyede seyreden coin'lerden bir tanesi. Şu anda 456 seviyesinde. Şu belirttiğim özellikleri göz önünde bulundurduğumuz zaman gerçekten çok ucuz kalmış meme coin'lerden bir tanesi diyebiliriz. Yükselme potansiyeli de çok yüksek olan meme coin'lerden bir tanesi. Yani kesinlikle nasıl Baby Doge'yi sepetlerde bulunduralım diyoruz. İşte Bitcoin'i sepetlerde bulunduralım diyoruz. Aynısı Pig için de geçerli arkadaşlar. Kesinlikle yüklü miktarda girmeye gerek yok bu tarz coinlere. 50 dolarlık, 100 dolarlık, işte 2000 liralık, 3000 liralık, 4000 liralık, yani sizi üzmeyecek bir rakamla bu coin'e giriş şu seviyeden yapıp deneyebilirsiniz arkadaşlar. Orta uzun vadede girebilecek hacim ve oluşabilecek manipülasyonla arkadaşlar gerçekten 1000x yapma potansiyeline sahip. Yani orta uzun vadede sizleri zengin eder ama kimi zengin eder? Sabırlı olanı zengin eder arkadaşlar. Alıp bir yıl, 2 yıl ceremesini çekene, bekleyene zengin etme potansiyeline sahip.
Direnç seviyeleri sağ tarafta gördüğünüz gibi çok yakın birbirlerine arkadaşlar. Yani dirençlerden bahsetmeyeceğim. Ancak ana yükselişlerin gelmesi için 908 seviyesi önemli. Ana yükselişler. Sonrasında da 3060 arkadaşlar. Bu iki seviyenin kırılımından sonra ana yükseliş başlayacaktır pikte ki bu seviyelere kadar da bir yükseliş bekliyorum ben. Tabii ki piyasamız olumlu, bizim hiçbir sıkıntı yok. Bir de boğa sezonuna girdiğimizi düşünürseniz. Ayrıca meme coinler değerlenirken Pig'i de şimdi destekleyen bir ünlü çıkarsa arkadaşlar bir pig coin'de yükseliş kaçınılmaz olur ve gerçekten orta uzun vadede 1000x yapma potansiyeli taşıyor diyebiliriz arkadaşlar. 1 dolar vesaire şey olabilir arkadaşlar, hayal olabilir. Fakat 4-0, 5-0, 6-0 silme potansiyeli taşıyor. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.